Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Temu'dan aldığımız son siparişi inceleyeceğiz. Bu sipariş son aldığım pahalı siparişti. Vergi düzenlemesi getirildikten sonra tabii artık tekrar sipariş vermedik. Bu siparişimizde yaklaşık yirmi altı günde falan geldi. En geç gelen siparişlerden birisiydi. Yavaştan açıp incelemeye başlayalım. Burada benim beklediğim en önemli şey gimbal oldu. Yani bu tek başına bin sekiz yüz elli T L'ye aldım bunu. Türkiye'deki muadilleri birazcık daha pahalı. Hemen bunu açıp incelemeye başlayabiliriz. Ben aldıktan sonra düzenleme geldi. Düzenlemeden sonra da buna tıkladığımız zaman aynı ürün üretilmiyor gibisinden bir ibare görebiliyoruz. Yani artık bu minvaldeki ürünler satılmıyor direkt Temu'da. Evet, gayet kaliteli bir kutu yapmışlar bu arada. Korunaklı. Güzel bir ürüne benziyor. Şu an çalışmaya başladı. Gerçekten sabit tutuyor. Kaliteli tok bir hissi var. Tabi bu ürünün linkini artık atamayacağım çünkü ürün satışta değil. Böyle bir gimbal'ımız var şu an kutudan çıkan. Böyle de bir alt tarafına yerleştirmemiz için bir sabitleyici yere koyma aparatı koymuşlar. Bunu da bu şekilde açıp yere koyabiliyorsunuz. Böyle bir ürün. Bir aydır yaklaşık bu ürünü bekliyordum. Geldi. Burada joystick'i var. Tabi bunların inceleme videosunu tekrardan detaylı olarak çekeceğim.
İçinden bir de böyle bir Type-C kablosu çıktı. Bir de kullanma kılavuzu var. Bu ürün bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gimbal'ımızı hazırladık, kurduk. Şu tuşa basılı tuttuğumuz zaman çalışmaya başlıyor, aktifleşiyor. Hemen aktifleşince pozisyonunu aldı. Şimdi şu kırmızı tuşa iki kere bastığımız zaman dikey moda geçiyor. İki kez bastığımız zaman yatay moda geçiyor tekrar. Bu şekilde ayaklarını kapatıp çıkartabiliyorsunuz. Hemen pratik bir şekilde ayakları çıkıyor. Daha sonra bu şekilde gimbal'ınızı çok aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel, tam bir fiyat performans ürünü. Şu joystick'i sayesinde de aşağı yukarı sağa ve sola çevirebiliyorsunuz. Gerçekten harika bir ürün. Bu fiyata bulunmaz yani. Ama şu an Temu'da satılmıyor tabi. Fiyatı pahalı olduğu için, o limiti aştığı için artık bunu satın alamıyorsunuz. Ama markası böyle bir markaya sahip. Aochuan diye bir markası var. Burada kullanma talimatları yazıyor. Uygulamasını indirip uygulamasını indirdiğiniz zaman sadece şu tuşu kamera için, video başlaması için kullanabiliyorsunuz. Şu tuşları da yakınlaşıp uzaklaşmak için, şunu da odaklamak için kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde uygulamasından girmediğiniz zaman, normal kameradan girdiğiniz zaman sadece joystickle hareket ettirip şu iki, şuna iki kere basıp dikey veya yatay yapabiliyorsunuz. Buna da basıp kapatalım. Kapattığım zaman da bu şekilde kendisini boşa bırakıyor.
Bunun içinde ne varmış merak ediyorum. Burada Türkiye'de daha pahalı olan bir duş başlığı var. Orada daha ucuz olduğu için ve sürekli duş başlıkları kırıldığı için oradan sipariş ettim. Fiyatını yan tarafta koyarız. Yani çok kaliteli denemez. Ama iş görür. Gayet güzel bir ürüne benziyor. Arkasında da böyle modları var. Bu şekilde. Buraları yamulmuş biraz. Şöyle bir ışık aldım yine. Enerji tasarrufu en kötüsüymüş. Böyle bir masa lambası. Kutusu birazcık hırpalanmış.
Böyle masaya alt taraftan aydınlık veriyor. Alt tarafında bir düğmesi var. Şu an şarjı olmadığı için sanırım açılmadı. Yan tarafta ha, açıldı. Bu şekilde. Işıklandırması var. Renkleri değişiyor mu? Üstüne dokunduğumuz zaman rengi değişiyor. Şu an evet, modları var bu şekilde. Bu şekilde üç moddan oluşuyor. Basılı tuttuğum zaman kıstı. Yine basılı tuttuğum zaman açıyor. Evet, üstü burası, burada dokunmatik bir mekanizma var sanırım. Bu şekilde çalışıyor. Gayet şık bir ürün. Tek beklentim şarjının uzun gidiyor olması olur. Şarjı eğer uzun gidiyorsa gerçekten güzel bir ürüne benziyor. Fiyatını hak ediyor gibi. Burada böyle küçük bir anahtarlık var. Bu da anahtarınızı asıp buradan mıknatıslı bir şekilde bir yere koyup yerleştirip sanırım ışığını açabildiğiniz bir ürün. Buradan yine Type-C ile şarj oluyor. Bu da açma düğmesi. Kısık modu var. Bir de yanıp sönen bir modu var bu şekilde. Bu da ucuz bir üründü. Gayet tatlı, şık. Yani çok dandik bir şeye benzemiyor. Gayet kaliteli görünüyor. Yanına kablosunu bile koymuşlar. Type-C kablosunu. Bir de şöyle espresso dam dökmek için, yani espresso aktarımı için bir glass var. Mer glass tarzında. Bu da çok tatlı olduğu için almıştım. Üstünde bu şekilde milimleri yazıyor. Netleşmedi şu an sanırım. Evet. Bununla espresso kahvenizi doldurup latte hazırlarken veya farklı bir içecek hazırlarken onun içine farklı bir bardağa aktarabiliyorsunuz. Gayet şık, tatlı ve güzel bir ürün. Burada yine güneş enerjili bir ışık almıştım. Bahçe veya balkon tarzı yerlerde kullanmak için.
Dörtlü. İçinde dört adet bundan var. Yukarı ve aşağı ışık sağlıyor. Şimdi şurası güneş paneli olduğu için bunu kapattığım zaman çalışmaya başlıyor. Böyle üst tarafı ve alt tarafında ışıklar başladı. Burada da düğmesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bundan da en büyük beklentim şarjın uzun gitmesi olur. Çünkü çok fazla dayanmıyor buradan aldıklarımız. Hemen on on beş dakika içinde akşam olduktan sonra bir saat falan dayanmıyorlar yani on on beş dakikada bir saatte falan bitiyorlar ilk başta. Daha sonra kullanılmaz hale geliyor tabii. Bu da böyle bir ürün. Burada da vida için boşluklar yapılmış. dört tane. İçinde bir de montajlamanız için vidalar var. Vida ve dübel eklemişler içine. Güzel. Bunu açık unuttuk. Kapatalım. Ya burada küçük oyuncak bir helikopter almıştım. Bunu da tabii uçurduktan sonra deneyeceğiz. Yeğenlerime falan hediye ederim diye öyle bulunsun diye almıştım. Hafif, gayet hafif. İçinde şarj aleti ve kumandası var. yüz ya da iki yüz lira bir şeydi sanırım. O yüzden aldım. Öyle kenarda dursun. Şimdi kumandasının içine iki adet pil koydum. Ve start tuşuna basıyorum. Nasıl durduracağım hakkında bir fikrim yok. Sürekli böyle uçup uçup duruyor. Şöyle elime tuttum. Alttaki düğüm kafası. Böyle düğmesiyle kapattım şimdi.
Bu ürünümüz termometre, yemeklerin ısısını ölçmek için aldık. Bunu çevirdiğiniz zaman buraya pil koyabiliyorsunuz. Yani küçük bir pil çıktı içinden. Pili buraya yerleştiriyoruz. Ve bunun plastiği birazcık dandik. Bayağı ucuz bir üründü. Şu an yirmi dokuz nokta otuz derece ölçüyor. Evet, hava gayet sıcak. otuz derecede ölçümümüzü yaptık. Bundan iki tane aldım çünkü çok çabuk bozuluyorlarmış. Bir tane yedekte bulunsun diye aldım. Şuradan da düğmesine basıp kapatalım. Yani düğmesi çalışıyor. Buna bastığınız zaman sıcaklık tipini değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir ürün. Gayet ucuz ve kullanışlı. Bu, bu ışıktan da beğendiğim için iki tane aldım. Bu da ikincisi. Bir de şöyle bir küçük bir tartım var. Hassas tartı. Ya bunun pillerini koymamız gerekiyor. Pillerle çalışıyormuş. Güneş enerjisiyle çalışmayı ilk defa bir şey gördüm. Bu şekilde minik hassas bir tartı. Yani fotoğrafta çok daha güzel görünüyor diyemem. Orada da çok iyi değildi. Ama bütün aksamları plastik. Şurası farklı bir plastik ama diğer kısımlarda plastik. Şu an açamayacağım için gösteremiyorum.
Evet, tartımız da bu şekilde, içine pili ekledik. Buradan açıldı. Hemen üç gramlık bir yüzük. bir altmış iki gramlık bir yüzük. Biraz ağır bir şey tartalım. on dört Pro Max'lerde iki yüz kırk beş grammış.
Gayet hassas tartı. Her şeyi ölçüyor. Çok böyle bozulacak bir şeye de benzemiyor. Dandik bir şeye benzemiyor. Bu alınabilir bir ürün. Hala satışta var. İki adet kumanda piliyle çalışıyor.
Evet, gelen ürünlerimiz bu kadardı. En çok beklediğim ürün tabii bu. Ee, bunu kullanmaya zamanla başlayacağım. Şurada yakınlaştırıp uzaklaştırıyor sanırım. Gayet güzel, şu an aktif olarak çalışıyor. Böyle bir gimbal'ımız oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, videoyu unutmayın. Bu son videomuz olduğu için tabii birazcık üzgün bir çekim yaptık. Çünkü bundan sonra Temu'dan sipariş alamayacağız. Son kutu açılış videomuz diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.